Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Star Pets G G'de pet nasıl pet o diğer video yine kafam karıştı. Para nasıl çekilir, çekilebiliyor mu size bunları göstereceğim arkadaşlar. Ama önce like atıp abone olun, iki dakikalığına hemen, çok az bir süre beleş çünkü. Evet, on beş like geçersek Star Pets videoların devamı gelecek arkadaşlar.
Ve
Diğer videoları da kanaldan bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar para nasıl çekilme şeyine geliyoruz hemen. Şimdi arkadaşlar para çekmek için sağ üstte bakın bir tane ok var. Bunu aşağı indiriyorsunuz. Burada para çekme var. Zaten bastık, burası geliyor. Şimdi yukarıda arkadaşlar diller var, görüyorsunuz. Bunu neden anlatıyorum? Birazdan geleceğiz bu konuya. Önceden İngilizce ve Portekizce vardı. Şu Brezilya, Brezilyalılar Portekizce konuşuyor. O yüzden böyle değil mi? Yorumlara falan yazmıyor. Brezilyaca falan değil yani. Evet. Şimdi Türkçe falan geldi yeni arkadaşlar. Çok fazla kullanıcı olduğu için. Şimdi Türkçe geldi çünkü çok fazla kullanıcı var. Bakın şurada şimdi olaya giriyoruz. Şimdi bunu söyledik. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar para çekmek için. Bakın burada ülkeler var. İşte Şili var, Uruguay falan var. Çok niye bunlar var? Avrupa Birliği falan var. Niye bilmiyorum. Avrupa'dan mı oluyor? Yok, bu Avrupa Birliği şeyi falan işte. Amerika falan var arkadaşlar. Şimdi burada Türkiye falan olması gerekiyor. İşte Türkiye gelmediği için şimdi bunda şöyle çekilme şeyi varmış arkadaşlar. Game Money'e basıyorsunuz. Sonra e, Game Money'e basınca arkadaşlar şurada bir tane yeni kart ekleme bölümü var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Sonra böyle bir yer açılıyor. Şimdi burada kart numaranızı giriyorsunuz. Kredi kartı falan. Papara, innal falan. İşte sonra kart kullanıcısının ismini giriyorsunuz. Sonra arkada bir tane expires ne bilmiyorum ama şu tarih şeyi falan oluyor. Onu da biliyorum. Oluyor ama işte bulursunuz, babanıza falan sor. Sonra save'e basıyorsunuz. Sonra buraya gelince ka- kartınız kaydolmuş oluyor. Sonra burada ne kadar para çekecekseniz işte burada mesela üç beş dolarınız var. üç yapıyorsunuz. Çekmeye basıyorsunuz. Şimdi ne oluyor? Göstereceğim şimdi. Ben de bunu denedim arkadaşlar. Sonra şöyle şeyler oldu. Şimdi gösteriyorum. Bakın. Satın alımlar, satışlar burada. Depozito ne ben de bilmem. Ödemeler. Bakın şimdi yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz size anlattığım deminki şeyi. Bakın burada ilk başta oldu gösteriyor. Sonra bakın gördüğünüz gibi hata veriyor. Bunun nedenini ben de anlamadım. Ama olmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Denedim o. Bakın üç altı tane falan dene, altı kere falan denemişim. Bakın tarihleri falan da farklı görüyorsun. Hatta şurası falan da var yani. Çekmeye çalışmışım burada, olmamış. İşte ondan sonra ne yaptım? Yapmadım bir şey. Para, parayla buradan arkadaşlar bir şeyler aldım. Bakın oval almışım on üç dolara. O yüzden çekmek için arkadaşlar şu an çekemiyorsunuz. Onu söylemek için gösterdim bunları.
Ondan sonra şöyle bir şey oluyor. Bakın şurada yine para çekme şeyine geleyim. Yakın zamanda çekebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bakın buraya yeni Türkçe şey getirdiler. Dil getirdiler, çevirme şeyi. Buraya da yakında yakın zamanda Türkiye gelir diye düşünüyorum. Bakın Avrupa Birliği falan filan var. Ee, bu şekilde bu yani şu bilmediğim bir sürü ülke var, ülke var. Kazakistan falan var. Ne alaka bilmiyorum o kadar ülke arasından. Böyle arkadaşlar, bu video buraya kadar. Şu an çekemiyorsunuz yani anlattığım üzere. Burada Türkiye gelince zaten aynı şekilde böyle daha Game Money'e de gerek kalmaz büyük ihtimalle Türkiye gelince. Bu Visa falan filan bunlarla çekebilirsiniz ya da istiyorsanız bununla çekersiniz, bilemem. Türkiye gelince bir daha çekeriz videosunu. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.